Ee, bulunduğum iklim e, farklı bir iklim. Müslümanların e, az olduğu bir iklim. Biz orada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Kendimizi muhafaza etmeye çalışıyoruz. Ee, sadece şunu söyleyeyim. Ee, İslam'ın çok fazla ilgi gördüğü bir coğrafyadan, yani öyle bizim imtihanımızın yaklaşık otuz yılı öyle bir coğrafyada geçiyor. Hem son hadiseler hem Batı dünyasındaki eleştiriyel yaklaşım anlayışı insanları sürekli araştırmaya, sorgulamaya yöneltiyor ve bu da beraberinde İslam'la tanışmayı getiriyor. Burada çok güzel bir trend var Avrupa ortamında. Yani bunların bir kısmını siz de basından duyuyorsunuz. Mesela son dönemlerde Hollandalı bir yazar var. Adam İslam'ı eleştirmek için kitap yazma sürecinde Müslüman oldu. Yani İslam aleyhtarı bir kitap yazarken Cenab-ı Hak ona imanı nasip etti. Demek ki ön yargılı değildi. O güne kadar toplama, duyma şeylerle onun zihin dünyasında yanlış bir İslam algısı vardı. Ama bilimsel bir eleştiriye hazırlanırken farklı şeylerle karşılaştı. Bu anlamda o kadar çok güzel örnek var ki özellikle yerli Müslümanların sayısı çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Yerli hatipler var, davetçiler var. Bizden çok kalitelidirler. Bizden çok etkilidirler. Çünkü dili, mentaliteyi ve kültürü biliyorlar. Muhataba ne zaman neyi sunacaklarını çok iyi biliyorlar. Elhamdülillah. Yani bu anlamda e, yani yaşadığımız coğrafyada güzel kardeşlerimiz var. E, güzel şeyler yapıyorlar. Cenab-ı Hak ikram ediyor. E, elhamdülillah. Yani bu anlamda e, hem internet üzerinden hem e, online, offline diyoruz iki bölümüyle birlikte e, daha güzel davet çalışmaları var. Evet, yani bir de selam getirdim beraber olduğumuz insanlarla ilgili. Elhamdülillah. Yani benim çok fazla söyleyeceğim şey yok. Bu dersin tadını kaçırmak istemiyorum. Çok güzel bir dersi.
Evet.
Ayet-i Kübra dersinin.
Hadi gel.
Yani özel bilmek istediğiniz bir şey varsa belki haddim olmayarak söyleyebilirim ama onun dışında böyle bu tad, tadında bırakırsak güzel olur.
Evet. Kavunları, kavunları ye.
Ee, sanırım e, Kur'an-ı Kerim'le
Özel bir sorulu, sorulu bir ders belki ileride. Ne kadar kalacaksınız bilmiyorum ya. Abdullah abi herhalde gidecek.
ben
Yakın zamanda Abdullah abi gidiyor herhalde gidecek.
Bir hafta kadar kadar buradayım.
Evet.
ben ayın otuzuna kadar, yani daha doğrusu yirmi yedisinde Bingöl'den ayrılacağım kısmet olursa.
Ve iyi. Daha güzel sorulu ders de hazırlayabiliriz. Çünkü genelde cesaret etmediğimiz sorular var. Belki de uzun sürecek sorular var. Belki bir saat ayarlayabiliriz.
Evet, e, yani arkadaşları yormayalım fazla.
Hafız Hüsnü abi gitti. Hafız Ömer abi bari iş hafız çok bugün. Sen bize bir Kur'an oku bu arada.
Evet, Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'le noktalayalım, güzel olur.
Ee, Ömer abi.